TÜBİTAK yirmi iki on dokuz araştırmacılarının araştırmalarına başladıktan sonra yükleyecekleri aylık bilgilendirme raporunu anlatmıştım. Bugün de ara raporu anlatmak istiyorum. Rapora yine TÜBİTAK'ın izleme sekmesindeki izleme formları kısmından ulaşabilirsiniz. Burada gelişme raporunu indiriyorsunuz. Gelişme raporu Word olarak bilgisayarınıza indiğinde bu şekilde görünüyor. Rapor nasıl doldurulur TÜBİTAK raporu için YouTube'da çeşitli videolar var. Ama bu genel olarak TÜBİTAK araştırmaları bin bir, bin iki gibi hepsini kapsayan videolar. Burada yirmi iki on dokuzun zaten raporu kendisi sizi yönlendiriyor. İçerisinde hangi başlıklarda bilgiler vermeniz gerektiği belli. Burada araştırmanın başlığını yazıyorsunuz, araştırmacının adı. Şu kısma kendi döneminizi yazıyorsunuz. yirmi iki on dokuz iki, iki bin yirmi iki iki dönemi e, proje sahibiyim ben mesela. Geldiniz burada araştırmanın yine adı, kendi adınız. Araştırmanızın konusunun ilgili olduğu alan. Ben buraya turizm ve teknoloji diyeceğim örneğin. E, sürecini ben ne yazacağım? Ekim iki bin yirmi üç, e, Mayıs iki bin yirmi dört ve parantez içinde sekiz ay şeklinde doldurdum. Bakın burada rapor formatını size vermiş. Bir introduction yapacaksınız. Araştırmanızın genel olarak bir girişini yapacaksınız. Kısaca bir giriş. Başvuruda yaptığınız kadar uzun olmasına gerek olmadığını düşünüyorum. Araştırmanızla ilgili yine özet, özet bilgi vereceksiniz ve geçmişte yapılan araştırmaların bir özeti. Şimdiye kadar şunları tamamladım. İşte literatür taramamı yaptım. E, Belli kişi ve kurumlara ulaştım gibi mesela. Bu dönem yapılan araştırma, e, çalışmalar, burada da gittiğiniz kurumda başladığınız projeye e, davet eden üniversitede orada neler yaptınız? Metodolojinizi yazarsınız. Araştırmanız için anket formu mu oluşturdunuz? Veri topladınız, belki kişilerle mülakat yaptınız veya başka alanlarda laboratuvarda çalışmalar yaptınız, gözlem yaptınız veya bilgisayar teknolojileri kullandınız. Bunları bu dönem yapılan çalışmalara yine iş paketleriyle lütfen altını çiziyorum, ilişkilendirerek yazın. İş paketi üçte daha önce belirttiğim üzere proje proposal'ında, öneri formunda işte burada belirtilen şu çalışma şu şekilde yapılmıştır. Diyelim ki bir, bir konuda çalışmanızda sekteye uğradı ve onu tamamlayamadınız. Bu sefer risk paketlerini uygulamış olabilirsiniz. Daha önce belirttiğiniz risk paketlerinden şu sebeplerle araştırmamda şu kurumlara ulaşamadım. Daha sonrasında risk paketinde belirttiğim üzere alternatif olarak şu yöntemi takip ettim diyebilirsiniz. Üçüncü kısımda proje sonuçlarınızı, araştırmanızın sonuçlarını, bulgularınız ve sonrasında yorumlarınız, bununla ilgili sonuç kısmını yazıyorsunuz. Gelecekte yapacağınız çalışmalar. Diyelim ki altıncı ayı tamamladınız. Geriye kalan artık dört ayda mı ya da on iki aylık yaptınız, kalan altı ayda mı? Neler yapacaksınız?
Bunların yapılması planlanıyor. Bu kısım işler tamamlandı. İşte gelecekte yapılacaktı ama bu dönem girişimlerine başlamış bulundum. Hani ilk altı ayda. Veya iş paketim geriden geliyor. Hani bunları belirtmelisiniz. Veya iş paketimin sonun, sonuncu ayına ait olmasına rağmen ben burada şu çalışmalara elime geçen bir fırsatı değerlendirerek başlamış bulundum diye. Bu arada bu raporu tabii ki İngilizce yazıyorsunuz. Zaten rapor sizi yönlendiriyor. Dolayısıyla eğer siz proje öneri formunuzda Türkçe yazdığınız bir takım içerikler varsa ve hala geçerliyse onları İngilizceye çevirerek de burada belirtebilirsiniz. Şu kısım önemli. Burada şu ana kadar gelinen noktada ilk altı ayda daha önce belirttiğiniz yüzde yüzlük başarının kaçına ulaştınız? İş paketlerinde de vermiştiniz. İşte bu iş paketi yüzde otuzunu oluşturacak gibi. Bunu belirtmeniz gerekiyor. Daha sonrasında bunlar imzalı bir rapor demiştim. Araştırmacının adı, imzanız. P D F'e çevirdikten sonra oranın imza e, olanağını kullanabilirsiniz. Tarih atıyorsunuz. Yine danışmanınızın adı, imzası, tarih. Bunu Word'e çevirdikten sonra yine yükleyeceksiniz. Şimdi yüklemeyi göstereceğim. Bu da yine altı ay tamamlandığında, benim için Mart ayıydı, altıncı ay. Son gününe kalmadan son on günü içerisinde yine yüklemeniz gerekiyor. Burada BİDEB'in sistemine e-devletle ya da kendi şifrenizle sisteme girdiniz. Sisteme girdikten sonra ilgili araştırmanızın olduğu, bakın rapora da bunu yazacaksınız. yirmi ikiye iki dönemi. Buraya başvuru belgelerine bakıyorsunuz. Aktif izleme süreci. Son e, sekmede ara rapor var bakın. Daha önce işe başlama yazısını zaten yüklemiştiniz. Aylık bilgilendirme raporları her ay bu kısımda yükleniyor. Onu başka bir videoda anlatmıştım. Geldiniz ara rapor yüklemeye. Bilgisayarınıza hazırladığınız ara raporu. Hazırladığınız klasör için buradan seçim yapacaksınız. Dosya P D F olarak buraya gelecek. Dosyaları seçelim buradan. Ben şu şekilde hazırlamıştım. Bir klasör açtım. Sadece bunların olduğu. Evet, buraya P D F olarak geldi. Silmek isterseniz kutucuğu var. Aksi takdirde kaydet ileri diyorsunuz. Burada yine daha önce de aylık formlarda da vardı. Onayla butonu geliyor. Buna onay vermeniz gerekiyor. Burada sizi tabii ki uyarıyor. E, iletişim bilgileriniz Arbis'ten çekilmektedir. İşte güncellemelerin yansıyabilmesi için ilgili modüllerin yeniden kaydedilmesi gerekmektedir gibi. Buna da okey dediniz. Onaylamak üzeresiniz. Onayladıktan sonra değişiklik yapamazsınız diyor. Buna da okey dediniz. Ve sonra bakın izleme formunuzu oluşturdu. Bunun bir çıktısını almalısınız diyor. Bunu ilgili klasöre yine indirmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde şurada sizin başvuru numaranızla birlikte iniyor zaten dosya. Bu başvuru dosyasını indirdiğinizde bakın ara rapor buradaki bilgilerin doğruluğunu beyan ederim şeklinde sizin adınıza geliyor. Başvuru numaranız ve tarihiyle birlikte e, inmiş oluyor. Bunu da yine size tavsiyem oluşturduğunuz bir klasöre indirmeniz.
Bu şekilde bakın benim şu anda ne zaman yükledim bunu? otuz bir Mart, yani son günü. altı kırk dört, tabii Amerika Türkiye saat farkı var. Bu şekilde de formun altında sizin ne zaman sisteme yüklediğiniz zaten belirtilmiş oluyor. Şöyle kısacık bir e, örnek göstermek gerekirse detaylarına girmeden, bu benim başvuru formum. E, pardon, ara raporum. Ara rapor tabii kapsamlı olduğu için eklerle birlikte yirmi sekiz sayfa tutmuş. Bu araştırmanızın kapsamına kaç ay yaptığınıza göre değişebilir. Böyle bir hani net sabit bir şey yok. Lütfen herkes kendi araştırmasıyla ilgili yükleme yapsın. Ben bir takım oluşturduğum şeyleri koydum. Tablolar var. Bu benim mülakat formum. Mülakat formumu koydum. İşte daha sonrasında e, bir gelişim evrakı yazmıştı danışmanım benim için. Bunu belirttim. Bir progress reportum var. Kongreye katılmıştım. Katılım davet mektubum, kongre kitapçığı, bunları ekledim. Eklerinizi de yine appendix, attachment bu şekilde belirterek işte bir makale yazmıştım mesela, özet bildiri. Bunlardan bahsettim. Araştırmamdan çıkan bir projeye katıldım. Dahil olduğum projenin davet çağrısını ekledim gibi eklerle birlikte bir yirmi sekiz sayfalık proje oluşmuş oldu. E, lütfen siz de kendi raporunuzu bu şekilde gecikmeden sisteme yükleyin.